Hepinize merhabalar. Bugün MORE SUSHI oynuyoruz. Sushi yapma oyunu. İnternette görmüştüm, YouTube'da. İlgimi çekti. Hemen indirdim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Merhaba. Burası benim restoranım diyor. Sushi yapmaktan sorumlu olacaksın. Düşündüğün kadar zor bir şey değil aslında. Tek yapman gereken ortadaki büyük sushi'ye vurmak. Her neyse. Bu restoran ucuz değildi. Çok borca girdim. Ama onu başka zaman konuşuruz. Daha sonra tekrar check up diyeceğim seninle. Evet, ortaya vuruyorum. Uuu, bayağı sushi yaptık. Çok iyi. Tekrar çok hızlı geldi adam. Wow. Alıştım mı yapmaya diyor. Biraz para yaptın diyor. Bana bir iyilik yap ve salmon maki al. Şunu 10 dolarlık. Ha, böylece 1 dolar yerine 2 dolar kazanacaksın her satıştan. Tamam. Tamam. İyi işe devam et diyor. Aldım bunu. Evet, artık 2 dolar geliyor. Şimdi 3 dolar gelecek. Ya ben incremental oyunları çok seviyorum gerçekten. Ya böyle özellikle basit oyunları bu şekilde hani basıyorsun, satıyorsun, para kazanıyorsun. Sonra upgrade yapıyorsun, daha fazla para kazanıyorsun falan filan. Bu neymiş? İnsan var burada. 50 dolara açtım. Bu sushi'ye mi basıyor? Aynen. Ama çok yavaş basıyor ya. Bu ne? Multiplayer mı ne bu? Value of salmon maki double diyor. Ha, okey. İyiymiş. Evet. Şu an 10 dolar kazanıyoruz tanesine. Şimdi 12 oldu mesela. Bayağı iyi, bayağı iyi. Customer queue 350 diyor. Ne yapıyormuş bu? Ha, daha fazla müşteri bekleyebilir. Tamam, aldık mı? Customer rate ne yapıyor? Customer'lar daha çok gelir diyor. Tamam, bunu da alalım bir tane. 500 dolar olsun, şu aşağıdaki sushi'yi alacağım. Hop, neymiş bu? Tuna nigiri. 25 dolar. Güzel, güzel. İyi para kasarız buradan. 650 dolara upgrade'leyeyim bir onu. Artık 50 dolar oldu. Hop, kaç oldu? 77 dolar.
Daha da fazla oldu. Güzel güzel. Keşke şey olsaymış ama. Bu basışımın output'unu arttıran bir şey olsaymış. Yani her basışta bir tane sushi değil de atıyorum her basışta 4 sushi olabilecek tarzı bir upgrade olsaymış daha güzel olurmuş bence. Aslında şunu upgradeleyeyim. Basıncı ne oluyor şimdi bu? Ha, daha hızlı basıyor. Basış hızını arttırıyor. Ha, okey. 37K mı istiyor her şey için? Oha. Tekrar geldi bu adam. Ne diyor? Merhaba. Sana söyleyeceğim önemli bir şey var. Restoranın pahalı olduğunu söylemiştin, hatırlıyor musun? Ve çok borca girmiştim. Yakında borcun ödemesi yapılacak diyor. İlk ödemesi. 250 milyon olacak. Oha! Ama emin değilim diyor. Bankaya gidip bakar mısın diyor. Bakalım. Bankaya geldik. Evet, 250 milyon. Çalışman lazım diyor. Ama senin ilgini çekecek bir şeyim var diyor. Ama sana göstermeden önce ilk ödemeyi yapman lazım. Yapmam lazım. Okey. Yani 250 milyona gelince ödeme yapacağız. Sonra bir şey olacak. Büyük ihtimalle prestij sistemi vardır diye düşünüyorum. İlk ödeme yaptıktan sonra. Yani oyun tekrar başlar. Bazı upgrade'ler yaparız. O şekilde olur herhalde diye düşünüyorum. Ha, multiplier'ı arttırdık. Güzel. Artık daha pahalı oluyor. Customer speed ne? Daha hızlı hareket ediyorlar. Okey. Customer rate de arttıralım. Parmağım yoruldu ya tıklamaktan. 40K'ya şu aşağıdakini açacağım şimdi. Hop. 600. Salatalık makisi. Alright. Kaç para oldu bu? 700. Şu an Tuna Nigiri daha mantıklı aslında. Çünkü bundan daha fazla para ediyor Tuna Nigiri. Değil mi? Aynen. Ha, bir level atlayınca spawn şansları artıyor bunların. Ha, o zaman buna hiç vermeye gerek yok bile. Aynen aynen. Tamam.
Tamam, biraz para biriktirelim. Şu makiyi arttıralım. Aynen. 1000 oldu. Okey. 67'ye tekrar upgrade diyeceğim. Güzel. Şu şanslı kediyi almak istiyorum. Hızını arttıralım. Parmağım harbi yorulmaya başladı ama ya. Okey, bir tane daha verdik. Tanesinden şu an 2.5K kazanıyoruz. Bayağı iyi. Bir tane daha verdim. Artık 3K kazanıyoruz. Aslında 600K biriktirip şu aşağıdakini alacağım. Saniyede 8-10K geliyor şu an bize. Yani bir matematiğim çok kötü, hesabını yapamadım. Geliyor işte ya birazdan. Bu arada yeni upgrade gelmiş. Ne geldi? Ha, custom speed'i gösteriyor. Yap. Bir 600 yapalım da önce. Açalım şu şeyi. Oh, hadi be. Az kaldı. Ve açtık. 20K mı? Oha. Oha. Harbi oha. Tamam. Onu açmak iyi olmuş ya, tamam. Şimdi upgrade yapacağız ona. Kaç oldu? 40K. Aman aman. Para basıyoruz para. Bir tane daha upgrade. 60K. 1 milyon oldu. Bir tane daha upgrade. 80K. Aman aman. Böyle upgrade'lerimizi yapalım. Mis mis. Darphane gibiyiz şu anda. Daha fazla upgrade. Daha fazla upgrade. Bizim borç kaçtı? 250 milyon değil mi? Aynen. Tamam ya, onu çok rahat yaparız. Baksana. Yani artık değmez ama upgrade yapmaya çok da. Çünkü çok para fark etmiyor. Multiplier çok iyi olur. Tanesinden 400K geliyor artık. 480K geliyor. Tamam, şu an bekleyip şey yapabiliriz aslında. 250 milyon bekletebiliriz. Aynen. En mantıklısı o gibi duruyor. 90 milyon oldu zaten.
140 milyon. Şu upgrade'leri yapmaya gerek yok bence. Çünkü zaten müşteri var bol bol. Hızını arttırabilirim de gerek yok, zaten 200 milyon olmuş. 50 milyon sonra bankaya borcumuzu ödeyeceğiz. Sonra bir şeyler olacak. Bakalım ne olacak. Ve oldu. Evet. Ödemeyi yaptık. Teşekkürler ilk ödeme yaptığın için diyor. Şimdi sana havalı şeyler gösterebilirim. Ne göstereceğim? Bu plate machine. Tamam. Müşteriler içine tabak atıyor. Belli bir sayı ulaşınca makine bir yıldız oluşturuyor. Yıldızın ne yaptığını açıklayacağım birazdan. Önce sana önce 5 yıldız ulaşmanı istiyorum diyor. O yüzden devam et diyor yaptığın şey diyor. Evet. Bu ne? Upgrade şeyleri. Doluyor. 2 yıldız oldu. Dur o zaman biraz daha yemek yapmak lazım. 4 yıldız oldu. Birazdan 5 olacak. Evet oldu. Söyle abi. Tebrikler diyor 5 lira aldığın için. Şimdi açıklayayım sana diyor ne yapıyorlar. Prestij. Aynen demiştim bak, prestij yapacağız. Tamam. Prestij yaptıktan sonra kalıcı upgrade'ler alabilirsin yıldızlarına diyor. Yeni sushi'ler, yeni upgrade'ler, yeni yardımcılar olacak diyor. Makinedeki prestij butonuna basınca olacak diyor. Daha sonra görüşürüz. Tamam, basalım bakalım. Aslında bir dakika. 6 star olabiliyor mu? Olamıyor herhalde. Aynen. Maksimum. Tamam. Bir prestijimizi yapalım ya. Tın. Bu ne? Sushi değerini arttırdık. Okey. Bu neymiş? Golden Sushi çağırma şansı. Alalım bakalım. Customer'ların order'ını tekrar söyleme olasılığı.
More sushi value. Yani ve harcadığın star kadar diyor. Yani %5 artacak. Alalım bir tane. Plate base value. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Hepsinden birer tane aldık ya. İyidir. Şimdi baştan başlıyoruz tekrardan. Aa bak, altın sushi geliyor. Altın sushi 3 dolar veriyor. Altın sushi iyiymiş ya. Bu ne? Kedi. Kediye şu an gerek yok. Veya aldık. Yeni sushi niye gelmiyor? Ha dur. Yanlış şeymiş, pardon. Yanlış yere bakıyormuşum. 500 dolara diğerini açalım hemen. Güzel. Bu neymiş? Customer queue. Lucky Cat'e gerek yok. 40K'ya aşağıdakini açacağız. Daha fazla müşteri lazım bize şu an. Ve Tuna'nın değerini arttıralım. Daha fazla para gelsin. Güzel. Tamam. Şimdi 40K yaparız rahat bir şekilde. Ve oldu. Yeni sushi'mizi açtık. 8 yıldız olmuş bu arada. Sonraki prestijde bayağı bir upgrade yapacağız. Hadi 52K olsun. Bir upgrade'imizi yapalım. Altın sushi ne kadar veriyor bu arada? 1.3K veriyormuş. Okey. Daha çok müşteri gelsin. Ve daha hızlı olsunlar. Şu kediyi de upgrade yapalım. Tamam, iyiyiz, iyiyiz. 67K. Ten de upgrade. Tanesi 3K veriyor şu anda. Yok. Değil mi? Aynen 3K. 4K oldu. 600K'ya ulaşıp diğerini açacağım şimdi.
Parmaklarım, parmaklarım. Aa dur, şey upgrade geldi. Heh, tamam. Daha fazla para verecekler artık. Çok daha rahat bir şekilde 600'e ulaşacağız. Evet. Aa bak. Geçen White Mochi en son şeydi. Şimdi bir tane daha sushi gelmiş yeni. Acaba ne? Biraz upgrade yapalım ya. Oh. Bol bol para. Sushi'ler çok hızlı tükeniyor. Bir sürü yeni sushi yapmam lazım. Aa, yeni bir yardımcı geldi. Ne yapıyor bu? Ha, otomatik daha hızlı yapıyor. İyi, iyi, tamam, oh parmaklarım yorulmuştu. Çok iyi oldu bu ya. Bu çok iyi oldu harbiden. Salmon nigiri de açtık. Oh. Bayağı para geliyor. Bayağı para geliyor hem de. Base value bonus. Base value'ye artı ekliyor. Tamam. Yapalım. Robot arttırdık. Click multi. Ha, daha, bak ilk başta demiştim ya size. Tek klikteki sushi sayısı artsa keşke diye. Onu koymuşlar. İyi oldu, iyi oldu, güzel. Şimdi 8 milyona ulaşıp diğerini açacağız. Fena bir şey oldu ya bizim restoran. Eel nigiri. Yılan balığı. Kaç paraymış bu? 45 milyon tanesi. Maşallah maşallah. Prestij ne zaman yapsam ya? Yani şu an iyiyiz. Yıldızlar bayağı geliyor şu anda. O yüzden şu an gerek yok aslında. Devam edebiliriz ya gitmeye. Robot attık. Kaç oluyor şimdi? 185'e gitti. Güzel.
Hafiften yavaşlamaya başladı ama gelişim. Hissettiniz mi onu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Yok ya, iyiyiz. Bankaya borcumuzu ödesek mi? Ödeyemiyorum. Ha, diğer borç. Bu ne ya böyle? 10E14. Bayağı bir para lazım. Milyondan sonra trilyon olması lazım. Neyse bu şeyi de açalım da bir. 240 bine. Milyonu pardon. Az kaldı. Heh. Tuna Maki. Tanesinden 1 milyon, 1,5 milyon geliyor. Oha, bu bayağı iyiymiş ya. Bayağı iyiymiş o. Hemen bir daha upgrade yapalım. Çok iyi. Bu ne abi? Customer tip bırakıyormuş. Tamam. İyi iş yapar. Daha fazla sushi, daha fazla sushi. Çok iyi. Tanesinden 6 milyon kazanıyoruz. Şimdi 7 milyon olacak. 9 oldu. 11 olacak birazdan. 11 oldu. 12 olmuş hatta. 14 oldu. Şimdi 5T'ye alttakini açacağız. Bu ne? Tuna Maki'nin multiplier'ı tabii ki. Hemen açalım. Paramız iyice artsın. 5T geliyor. Geldi. Karaage. Aa, karaage çok severim ya. Karaage bilmeyenler için kızarmış tavuk oluyor. Ama böyle şey hafif oluyor yani. Ağır bir kızarmış tavuk değil. Yumuşak. Yumuşak değil de yani hafif. Severim bayağı. Tamam. Maksimum şeye geldik şu anda. Başka sushi açılmıyor herhalde buradan sonra. 38 yıldız olmuş. Bayağı bir upgrade yapmış olacağız. Prestiji yaparım. Upgrade'leri gösteririm. Sonra videoyu keserim. Sonra part 2 ayrı video atarım.
25 T'ye çarpı 2 yaptıracağız buna. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tanesi kaç bunun? 286 mı veriyor? Oha. Çok iyiyiz. Robotu da maxladım. Tipi de maxladık. Bunu da maxladık. Her şey max şu anda. Şey ne zaman olacak ama acaba onu merak ediyorum. Banka borcunun şeyi var ya. 10E14. Herhalde T'den sonra olması lazım. Yani şu an 200 bin T'de. 1000'e geldikten sonra herhalde oluyor diye düşünüyorum. Yani herhalde öyledir. Deneyelim mi? Oraya yapmayı. Deneyebiliriz. Yani daha upgrade yapmayayım ben Karage'ye. Para biriksin bakalım ne olacak T'den sonra ona bakalım. Çok bekleme gerek yok zaten. 400'de şu anda. Birazdan 500'e gelecek. Evet, 600. 45 yıldızdayız bu arada. 46 oldu yıldızlar. Ya bayağı bir upgrade yapmış olacağız prestij yapınca. Bayağı bir yani. Öyle böyle değil. Başka upgrade geldi mi hiç buraya? Gelmemiş. Aynen fullledik şu anda. Aa şey oldu. Paraya ulaştık. Hop yaptım. İkinci ödemeyi yaptım. Hey. İkinci ödemeyi yaptığın için sağ ol diyor. Her borcu ödemek bütün borcu ödemeye bir adım daha yaklaştırıyor. Bu arada yeni prestij upgrade'leri geldi. Vay vay tamamdır. Tamam. Bir prestij yapalım o zaman. Beklemeyeceğim, gerek yok. Çok iyi. 47 yıldız oldu.
Evet, şimdiki bu neymiş? Sushi, her sushi hiti bir combo veriyor diyor. Aldım abi. Golden sushi şansını arttırıyor. Şu anlık gerek yok. Sushi multiplier'ını arttırıyor. Alalım. Star value'sunu arttırıyor. Oo, bu iyiymiş bak. Bunu aldık. Tamam. Spawn plate tamam. Ha, bunlar kapalı şu anda. Plate değerini arttırıyor. Tamam. Yani şu an bütün sushi'lerin değerini arttırmak için bunu fullledim. Şimdi başka golden sushi şansını arttıralım birazcık. Plate'in değerini arttıralım şöyle. Customer'ın tekrar sipariş verme şansı. Bu neydi? Yeni müşteri spamlama şansı. Buna o kadar önemli değil. Şunu yapalım. Golden Sushi'nin şansını arttıralım. Okey. Her şeyi yaptık. Tamamdır. Bu videoyu burada kapatıyorum. Part 2 videosunu atacağım çekip. Görüşmek üzere.